Avuç içi pratik, harika, etkili lekelerden sizi kurtaracak olan, sivilce ve siyah noktaları giderecek olan, cildinizi toparlayacak olan çok güzel bir maskeyi yapmaya ne dersiniz? Hindistan cevizi ve karbonat kullanacağım. Lekeleri öyle güzel, öyle hızlı açacağım. Bir de bu ikiliye yeni bir ürün geldi. Bal. Bu üçlüyle bakın çok pratik, çok güzel. Avuç içi bir maske yapıyorum. Hadi buyurun hemen yapmaya başlayalım. O kadar pratik, o kadar seveceğinizi ve fayda göreceğinizi düşünüyorum ki bu tariften. Avcumun içerisine şöyle küçük paketteki karbonatlardan yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar döküyorum. Üzerine gene bir tatlı kaşığı kadar Hindistan cevizi yağından ilave ediyorum. Bakın dolapta bekletirseniz biraz böyle katı olur. Dışarıda beklettiyseniz o sıvılaşacaktır. Üçüncü ve son ürünümüz geldi. Bal ilave ediyoruz. Bundan da yaklaşık bir tatlı kaşığı. Üç üründen de aynı miktarlarda avcumun içerisine döktüm ve bunu bir güzel avcumun içerisinde karıştırıyorum arkadaşlar. O kadar basit, o kadar pratik ve etkili bir uygulama ki hemen deniyorsunuz ve altta da o değerli yorumlarınızı bizle paylaşıyorsunuz. Ayrıca cildiniz çok hassas ise karbonatlı maskelere uygulamayın arkadaşlar. Sadece Hindistan cevizi ve bal karışımıyla, e, bu tarifi uygulayabilirsiniz. Ya da küçük bir test yapın çünkü karbonat lekeleri öyle güzel açıyor ki. Hadi ellerimde bunu iyice yedirdim, uygulanabilir hale getirdim. Şimdi bunu alıp yüzüme sürüyorum. Aynı zamanda peeling etkisiyle cildimdeki ölü deriyi atıyor. Balın verdiği o elastikiyet dokusuyla hücreleri yeniliyor, cildimi sıkılaştırıyorum. E, Hindistan cevizi yağı da ekledik. O da ne yapıyor? Cildimize gerekli nemi veriyor. Yani ölü deriyi atıyoruz. Cildi sıkılaştırıp aynı zamanda gerekli nemi vermiş oluyoruz arkadaşlar. üç malzemeli avuç içi bu tarifle lekeleri, siyah noktaları hızlı bir şekilde yok ediyoruz. beş dakikamızı ayırıyoruz. Her sabah beş dakika yüzümü bu üçlüyle yıkıyorum ve bir haftada çok güzel sonuçlar elde ediyorum. Bu arada kanalımıza hala abone olmayan arkadaşlar için küçük bir hatırlatma. Abone olup lütfen bildirimleri açalım. O zil butonuna tıklayalım. Sonra dilediğimiz videoyu izlerken de yukarıda C C yazan kısımdan altyazıları aktif hale getirin. Veya üç noktalı kısma tıklayıp altyazıları istediğiniz dilde seçerek videoyu izlemeye devam edin. Bu şekilde çok daha anlaşılır halde izleyeceksiniz arkadaşlar. Bakın istediğiniz dili seçin. Altyazılar ya aksın ya da kapatın. Dilediğiniz gibi izlemeye devam edin. Şimdi maskeyi yüzüme sürmüştüm. Bunu beş dakika sonra cildimden geri çıkartıyorum. Elime biraz su alıyorum. Cildimden çıkartıyorum, soyuyorum, atıyorum maskeyi ve, e, kısa sürede siyah noktalar, sivilce izleri ve lekelerden bu şekilde kurtuluyoruz. Ellerinize de bir güzel sürmeyi unutmayın lütfen.
Bir hafta her sabah beş dakikamızı ayırıyoruz. Avucumuzu açıyoruz, bu güzel maskeyi deniyor, güzel sonuçlar elde ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hello my friends, just give five minutes for yourself every morning and open your hand, put these three ingredients into your hand and get a better, spotless, shining face. Hope you try and get good results. Love all of you. Take care. Bye bye.